Kombine ve forma satışlarında bir araştırma yapayım dedim. Son 5 yılın en düşük seviyesinde. Bu transferler ve sonuçlar çok fazla yansımadı gibi veya bir patlama mı bekleniyor ayrı?
Yani tabii bu bir heyecan, bu bir sürükleyici bir hadisenin olması gerekiyor. Burada tabii mesela forma fiyatları Yani Beşiktaş maçı bir başlangıçtı.
Beşiktaş maçıyla başlar mı mesela?
Dedim ya, biraz önce programın başında bahsettim. Trabzonspor camiasının bir güven ortamına ihtiyacı var sevgili Hasan. Yani bu da işte teknik kadronun, işte oyuncu grubunun alacağı sonuçlarla ilgili bir durum. Maç kazandıkça camianın takımına olan inancı, güveni, hocasına olan inancı, güveni, yönetime olan inancı, güveni artacaktır. Yani bunları göz ardı edemeyiz. Beşiktaş maçı bunu işte Kasımpaşa Beşiktaş maçı bunlar için bir başlangıç. Bir Hatayspor maçında Trabzonspor'un almasıyla beraber bir seri galibiyetleri yakalamasıyla beraber taraftar da bu heyecana, bu coşkuya ben eşlik edeceğini düşünüyorum. Yani yine fedakarlık yapıp işte bir ekonomik tabi tablo da var bu dönemde. Formanın fiyatları da zaten belli. Herhalde 1000 TL civarında.
900 bin isim yazdırırsan 1000 liraya geliyor.
Yani bir ekonomik tabloda insanlar tabii ki bazı şeylere dikkat etmek istiyor. Ama Trabzonspor taraftarı her zaman olduğu gibi takımının bu heyecana ve coşkusuna hep fedakarlık yaparak katılacaktır.